Al bakalım. İşte. Bu da kola. Domates suyu. Ve sonuncusu. Hadi başlayalım. Nereden başlasam? Bilmiyorum bile.
Uh-oh.
Aa, ben seçtim. Ben de öyle. Her şey ve azar azar. İlk kim? 3, 2, 1. Hadi bakalım. Acele et. Bir tane daha. Bu sefer ilk ben olacağım. Artık sığmıyor. Hiç bu kadar soda içmedim. Of. Evet, önce ben. Oley, oley. Tamam, ben gittim. Ops. Alice tuvalete aldı. Ben